Yaptık bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Ne var ne yok, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ hoş geldiniz.
Sağ olun. Sen ne yapıyorsun? Sağ olasın.
Hüseyin Başkanım, Bünyan'da destekleyen benim. Bünyan'da dedim Hüseyin Başkanım dedim kazandı dedim.
Başka yok mu? Ay Yılmaz, senden başka destekleyen yok mu?
Oldu, hepsi destekledi, hepsi, hepsi.
Hepsi destekliyor mu?
Bünyan. He.
Ha, niye o zaman ben destekliyorum? Tek başıma İyi, tamam.
Hepimiz destekledik diyor. Bünyan olarak.
Hocam nasılsın? İyi misin ya?
Başkanım hoş geldiniz. Hamdolsun iyi, siz nasılsınız?
Evet. Merhaba delikanlı, sen kimsin ya? Genç, şey mi, çocuklardan sorumlu yönetim kurulu üyesi mi? He? Evet, hoş bulduk, sağ olun. Merhaba Kemal, maşallah. Evet. Eyvallah. Tamam, sen ne görüştük? Bize yaşlı galiba. Onun için hatırlamak kolay oldu tabii. Biz de hepsini dedik. He?
En genci.
Burada tanıyamayacağım bir Galip Gezer abim var. Yurt dışından emekli o.
Öyle mi?
Kahveci mahallemizde.
He.
Tanıyamazsan başkanım onu takalanı hepsini tanırsın.
Yaşlıyım dedi de başkanım da.
He.
Ben 74 yaşındayım. Ben sizden yaşlıyım.
Maşallah öyle mi? İyi, tamam doğru. Ben sözümü geri aldım o zaman.
En genci sensin başkanım.
Sözümü geri aldım o zaman. Tamam.
Hüseyin Başkanım en genci sensin.
Bak şimdi Yılmaz.
Yılmaz başın sağ olsun.
Hayrola?
Ablam öldü başkanım.
Öyle mi? Başın sağ olsun.
Teyzesi.